Herkese merhaba, ben Ömer. DenedikBiz'e hoş geldiniz. Bugün size kullandığım bir kulaklıktan bahsedeceğim. Hep de kulaklık anlatıyorsun diyeceksiniz ama yani öncekiler müzik kulaklığıydı. Bu seferki bahsedeceğim şey bir gaming kulaklık. Çok fazla ismi bilinmese de yeni piyasada yeni olsalar da bence güzel malzeme üretiyorlar. Gamepower Warlord'dan bahsedeceğim size. Şöyle bir kutuda geldi. Ben bunu yaklaşık 4 ay önce İnce Hesap'ta gaming geceleri oluyor. Her cuma akşam saat 22'de fiyatları ve stok sayısı açıklanıyor falan. İndirimli bir şekilde alabiliyorsunuz. Şu anda bu kulaklık nereden baksanız 350 civarında oluyor. Ama ben bunu indirimli bir şekilde 250 liraya aldım. Gamepower Warlord kulaklığı 7.1 Surround sistemiyle geliyor. Ama bu tabii ki sanal. Yani çok gerçekçi bir şey yok. Sanal olarak işte yazılım desteğiyle açıyorsunuz. Fakat ben buna gerek duymadım, kullanmadım. Yani birçok oyunda da zaten 7.1'i destekleyecek bir ses sistemi yok. Ama olursa da pişman olacağım <laughs> aldığım için ama şu an için beni idare ediyor. Yaklaşık 4 ay oldu. 4 aydır da kullanıyorum. Herhangi bir yerinde bir sakatlık, aksama bilmem ne görmedim. Kablosu bayağı uzun. Hatta ben bunu kablosunu böyle etrafından, bilgisayarımın etrafından dolayarak kullanıyorum. Şöyle kollarımdan falan uzun. Bunlar suni deri olmasına rağmen hani kesilmeler olmuyor. Yani kulağınızın sonuçta kesici bir şey yok ama yani terlemeden dolayı deforme oluyor bunlar bazı kulaklıklarda. Ama bunların malzemesi iyi, süngeri iyi, kulağı ağrıtmıyor. Fakat kulağı tam içine aldığı için, yani hava almadığı için kulakta bir kaşınma falan oluyor tabii uzun süreli kullanımlarda bu arada. Şuralarında bir RGB aydınlatma var. Bu Gamepower logosunun içinde de RGB bir aydınlatma var ve bunun modları var. Bunu kumandadan değiştirebiliyorsunuz. Kumandada ses açma, ses kapama fonksiyonları var. Bunun yanı sıra işte RGB aydınlatmayı değiştirme var. Animasyonlu bir şekilde değişiyor ve tek renk de olabiliyor. İşte tek renkte işte kırmızı oluyor. Bir de mikrofon kapatma var. Yani acil bir şey olduğunda, odaya biri girdiğinde buradan tak diye mikrofonu kapatabiliyorsun. Bu mikrofonu böyle içeriye giren veyahut da yukarıya kaldırılabilen bir mikrofon değil ama esnek bir mikrofon. Yani ağzınıza eğer çok yakın olduğunu düşünüyorsanız bunu bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle hemen takayım. Mikrofonda sevmediğim bir olay, yani aydınlatmayı da her yere koymayın bir arkadaş. Malzemesi bu arada gayet güzel yani. Sesi duyuyorsunuz. Bu metal bir malzeme. Bunu istediğiniz gibi böyle bükebiliyorsunuz. Böyle bükebiliyorsunuz. Bu kırılmıyor hiçbir şey. Şu an kırılsa <laughs> ay yenisini isterim gerçekten. Ben bunu anlatıyordum. Kırıldı ürününüz, ne yapayım ben bunu falan diye. İş yaparken de bunu kullanıyorum. Oyun oynarken de bunu kullanıyorum. Artık dizi film izlerken de bunu kullanıyorum. Yani bilgisayarın başında olduğum sürece bu hep kafamda olduğu için bu artık bir süre sonra ağrı yapmaya başladı. Bir süre dediğim çok çok uzun bir süre tabii ki. Bence Gamepower şu zamanın güzel markalarından biridir. Fiyat performans olarak iyidir. Yazılım sisteminde, software sisteminde bu kulaklığın yazılımını indirip bununla ilgili işte ne bileyim mikrofon boost'unu yapabilirsiniz. İşte equalizer yapabilirsiniz falan. Çeşitli efektler verirsiniz ama tavsiye etmiyorum. Ben bir keresinde vermiştim. Saçma bir şekilde neden verdiğimi de hatırlamıyorum. Sonra onu unuttum. Kapattım yattım. Ertesi gün işte Discord'a girdim. Herkes böyle yankılı yankılı konuşuyor. Ne oluyor lan dedim. Böyle açtım equalizer'ı, işte efektleri falan. Meğer tiyatro efekti açık kalmış. Aranızda kullanan varsa eğer fikirlerini belirtebilir. Yorumlar kısmında muhakkak yazın. Ben hepsini okuyacağım ve merak ettikleriniz varsa onları da sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun, takipte kalın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.